Sırada Yılın Sinema Filmi ödülü var. Arzu Hanım burada olmadığına göre İshak Bey, sizi sahneye alalım mı bir kere daha?
İshak Bey'i bir kez daha sahneye alıyoruz. Borlex Boya ve Meges Boya. Sponsorumuz İshak Bey. İlker ne kadar başarılı gerçekten. Ne kadar iyi oynuyor İlker. Çok başarılı bir oyuncu. Tekrar hoş geldin İshak. Bugün sık sık görüşeceğiz.
Yılın Sinema Filmi ödülü Kolpaçino 4 4'lük filmine gidiyor. Oyuncuları sevgili Şafak Sezer, Kubilay Penbeklioğlu ve Ömer Kurt. Ama biz şu anda Kubilay Penbeklioğlu'nu alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Kubilay Penbeklioğlu, o da ve <laughs> hem tiyatronun hem sinemanın gerçekten çok yetenekli oyuncularından sevgili dostum. Hoş geldin Kubilay. <laughs> Teşekkürler.
Efendim herkese iyi akşamlar. Bütün Kolpaçino ekibinin selamlarıyla geldim. Başta Şafak Sezer olmak üzere ve bu ödülü almaktan onur duyuyoruz. Bir ödül almak yaptığımız işin değer görmesi ve yaptığımız işin doğru ellerde nelere <laughs> yol açacağını gösteriyor. Çok teşekkür ederim. Ödülümü de Pol Film ve Polat Yağcı adına alıyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Kubilay.
Tebrik ediyoruz.
Ödül rica edebilir miyim? İshak Bey. Fotoğraf alalım lütfen. Tekrar tebrikler Kubilay. Görüşeceğiz zaten en yakın kısa zamanda. Birbirinden değişik karakterlere çok farklı tatlar katan hem Şafak hem Kubilay. Şafak'la beraber Türk Malı'nda biliyorsun çalışmıştık. Türk Malı'nda beni mahveden komşumu oynuyordu. O yüzden o da burada olsaydı büyük bir ihtimalle Kubilay kavga ediyorduk şu anda Şafak'la. <laughs> Ona çok selamlarımızı, Polat Yağcı'ya da aynı zamanda başarıların devamını lütfen iletirsen seviniriz.
Sevgilerimizi iletiyoruz.